Çok kıymetli izleyiciler, İnsan ve Toplum Bilimleri Araştırmaları Dergisi tarafından yayınlanmak üzere kabul edilen Âşıklık Geleneği Kültür Elçisi Âşık Yaşar Reyhanî'nin Müzikal Kimliği Üzerine Tespitler isimli makaleye yönelik bu videoyu sizler için hazırladım. Öncelikle böyle bir fırsatı bizlere sağladığı için İnsan ve Toplum Bilimleri Araştırmaları Dergisi Yayın Kurulu'na teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Konumuz Âşık Yaşar Reyhanî'nin gerek kuramsal bilgileri ve zengin melodi dağarıyla, gerekse de ses ve saz icra teknikleriyle aşık müziğine olan hakimiyetini bilgi ve belgeler ışığında ortaya koymaktır. Aşık Reyhani'nin müzikal yönüne yönelik konulara başlamadan önce Ozan, Aşık, Aşıklık geleneği konularına değinip ardından aşıklık geleneğinin Türk halk müziğindeki önemine, Aşık Reyhani'nin Erzurum'da doğup yaşaması hasebiyle Erzurum ili aşık müziğine ve Aşık Reyhani'nin yaşam serüvenine kısaca değinmek istiyorum. Ozan Baksı geleneğinin günümüzdeki temsilcileri olarak düşünebileceğimiz aşıklar, Anadolu coğrafyasının her köşesinde varlığını göstermiş, yaşadığı her dönemde toplumun sözcüleri olmuş ve bağlı bulunduğu kültürü kendi üsluplarıyla temsil etmişlerdir. Aşıklar, halkın dertleri, kederleri, şikayetleri, özlemleri gibi sıralayabileceğimiz daha birçok sosyal durumlarını büyük bir hassasiyetle ve cesaretle dile getirmeleriyle bilinirler. Aşıklık geleneğinin tarihsel gelişim süreci incelendiğinde, aşıklık İslamiyet öncesi Türklerde ozan kavramı ile karşımıza çıkmaktadır. Ozan sözcüğü Fuat Köprülü'ye göre uz, oz kökünden çıkmaktadır. Ozmak, önce gelmek, ileri gelmek anlamlarındadır. Ozan kavramı ilk zamanlarda büyücü, oyuncu, hekim, şarkıcı ve çalgıcı görevlerini üstlenirken, sonraları şiir söyleyen, söylediği şiirleri çalgılarıyla melodi üreterek okuyan saz şairi olarak kullanılmaya başlanmış ve tarih boyunca farklı görevler üstlenmiştir. İslamiyet'in kabulünden on altıncı yüzyıla kadar olan evre, geniş halk kitleleri açısından bir geçiş evresi olmuştur. Bu evrede eski kültürün aktarıcısı olan Ozan, gerek Azerbaycan'da gerek Anadolu'da aynı çizgiyi takip ederek yavaş yavaş yerini aşığa bırakmıştır. Bu geçiş döneminde bu halk şairleri için Ozan, Dede, Avsakal, Varsa, Yanşa, Varsağıgu gibi çeşitli adlar kullanılmış. Ayrıca on altı, on üçüncü yüzyıldan itibaren dini ve tasavvufi şiirler yazan aydın şairler arasında tamamen farklı bir anlamda aşık kelimesi de kullanılmaya başlanmıştır.
Aşığın yetişmesi usta çırak eğitim sistemine dayalıdır. Aşık adayları çıraklıktan ustalığa geçene kadar bu eğitim sistemine tabi tutulurlar ve bir takım aşamalardan geçerler. Aşık adayının aşık olma hevesinin yanı sıra öğrenme kabiliyeti, kuvvetli hafıza, üretkenlik, kelime dağarcığının geniş olması, hitabeti ve müzik yeteneği gibi bir takım özelliklere de sahip olması gerekmektedir. Aşıklık geleneğinin sürdürülmesinde önemli bir unsur da aşık kahvehaneleridir. Bu kahvehaneler aşıkların sanatlarını icra ettikleri, atışmalarını yaptık, yaptıkları, hikayelerini anlattıkları, farklı yörelerden gelen aşıkların birbirlerini tanıma, feyiz alma ve üslup, tavır öğrenme fırsatını yakaladıkları, kısaca aşıkların icra mekanları ve okullarıdır. Aşık müziğinin geleneksel Türk halk müziğindeki yerine gelecek olursak, geleneksel Türk halk müziği bilindiği üzere yaratıcısının bilinmemesi doğrultusunda halka mal edilmiş anonim türküler ve yaratıcısının eserin son dörtlüğünde mahlasına yer verdiği, dolayısıyla bu yolla kime ait olduğu bilinen aşık türküler olmak üzere iki ana kaynaktan beslendiği bilinmektedir. Türkülerin son dörtlüğünde mahlas kullanımı olan türküler, e, Türk halk müziğinde yer alan aşıklık geleneğine ait bir koşuldur. Mahlas bir türkünün üreteninin o ürünün altına attığı sözlü bir imzadır. Aşıklık geleneğinin önemli mihenk taşlarından biri de saz çalmaktır. Sazın aşıklar ve dinleyiciler açısından da farklı işlevleri olduğunu ifade eden Bayram Duybilmez'e göre sazın işlevleri şöyle e, sıralanmaktadır. Öncelikle doğaçlama yaparken saz şairine düşünme ve şiiri oluşturma imkanı sağlamaktadır. Saz eşliğinde oluşturulan saz havaları şiirin ölçüsünü belirleyen bir unsurdur. Saz havası şiirin nazım türünü büyük ölçüde belirler, dinleyicinin ilgisini artırır, sözün etkisini artırır. Aşıklar belirli bir düzende kalıplaşmış melodileri de makam olarak nitelendirmektedirler. Aşık müziğinde ezgi niteliğini belirtmek için kullanılan makam adı ifadeyi güçlendirici bir unsur olarak e, aşık tarzını ve anlatımını kuvvetlendirmeye çalışırken oluşmaktadır. Doğu Anadolu bölgesinde bilhassa e, Kars Erzurum aşıkları birçok kalıp ezgiler kullanmakta ve bu ezgileri makam olarak nitelendirmektedirler. Geleneksel Türk halk müziğinde makam dizilerine karşılık olarak kullanılan, bir dönem kullanılmış olan ayak terimi ise e, aşıklarda söz unsuru olarak ele alınmakta ve kafiye anlamında kullanmaktadırlar. Erzurum ili aşık müziği özelliklerine gelince kısaca şu maddelerle sıralamak mümkündür. Erzurum ili aşıkları bağlama ailesinden ekseriyetle divan ve tambura sazlarını bozuk düzende icra etmektedir.
etmektedirler. Makam bakımından Hüseyni ve Uşşak yoğunlukla kullanılmaktadır. Yoğun olarak bir oktavı aşmayan ses genişliğini tercih ederler. Çoğunlukla eserler uzun havadır. E, çalgısal yani enstrümantal dediğimiz müzikleri yoktur. Canlı performanslarında divan sazı dışında herhangi bir üflemeli, yaylı, vurmalı gibi çeşitli sazlar kullanmamaktadırlar. Aşık Reyhani'nin hayatına kısaca değinecek olursak, asıl adı Yaşar Yılmaz'dır. Erzurum'un Hasankale, şimdiki adıyla Pasinler ilçesi Albar köyünde doğmuştur. En ünlü şiirlerinden olan Gidirem şiirinden de anlaşılacağı üzere çok sevdiği Erzurum'dan ayrılıp Bursa'ya yerleşmiş ve orada vefat etmiştir. Geleneğe olan ilgisi çocuk yaşlarda başlayan Reyhani, on altı on yedi yaşlarına gelince sık sık çevre köylerdeki aşık kahvehanelerine gider, aşıkları dinler ve ilk şiir denemelerini bu yaşlarda yapar. Yine aynı çağlarda köy yakınlarındaki bir türbenin orada ineğini otlatırken uykuya daldığı, rüyasında önemli dini şahsiyetlerin yer aldığı ve Reyhani'ye bade sundukları da ayrıca rivayet edilmektedir. Aşık Reyhani'ye mahlasını ustası olarak kabul ettiği Aşık Hicrani vermiştir. Reyhani bu mahlası almadan önce şiirlerinde Dertli mahlasını kullanmıştır. Sanat yaşamı boyunca birçok başarı imza atan Aşık Reyhani, Konya'da düzenlenen Türkiye Aşıklar Bayramı'na aralıksız katılan yedi aşık arasına girmiş ve birçok kez çeşitli kategorilerde birincilik ödülü almıştır. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Tarla Mecmuası tarafından yılın şairi seçilmiş. iki Nisan bin dokuz yüz doksan ikide Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Michigan Üniversitesi bünyesinde bulunan Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölümünün Türk Dili ve Edebiyatı kürsüsünde profesör olan James Stewart Robinson tarafından Fahri Öğretmenlik unvanı da verilmiştir. Aşık Reyhani katıldığı televizyon programında şiirleri ve makalelerinden oluşan Şu Tepenin Arkasında, yine şiirlerinden oluşan Kervan ve hikayelerinden oluşan Böyle Bağlar isimli üç kitabının olduğunu ifade etmiştir. Ayrıca Reyhani'nin hayatı, sanatı ve şiirlerini konu edinen çok sayıda kitap, tez, makale ve tebliğ gibi bilimsel çalışmalarda bulunmaktadır. Reyhani hayatının son yıllarını hastalıklarla mücadeleyle geçirmiş, Bursa'ya göç ettikten kısa bir sonra kalp rahatsızlığı yaşamıştır. on Aralık iki bin altıda hayata veda etmiştir. Cenazesi Bursa'da Cumali Kızık Mezarlığı'na defnetmiştir. Çalışmanın konusu olan Aşık Yaşar Reyhani müzikal kimliğini tespit etmek adına plak ve kaset albümleri, kişisel video kayıtları, katıldığı televizyon programları, yarışmalar, Aşık Reyhani'yi ele alan belgeseller ve yazılı kaynaklar incelenmiş. İncelenen kaynaklar neticesinde Aşık Yaşar Reyhani'ye ait müzikal bulgular elde edilmiştir.
Aşık Reyhani makamsal açıdan en fazla Uşşak ve Hüseyni makamlarını tercih etmiş, ancak bu makamların dışında yine Hicaz, Muhayyer, Saba, Segah ve Karciğer gibi birçok makamda kullanmıştır. En fazla dört, beş ve yedi ses genişliğinde eserler seslendiren Aşık, bunun dışında altı, sekiz, on ve on bir ses genişliğinde de eserler seslendirmiştir. Kırık havalarda en fazla yine dört dört, iki dört ve beş sekizlik usul tercih etmiş. Bunların dışında altı sekiz, altı dört, on sekiz, sekiz sekiz ve yedi sekiz gibi çeşitli ana ve birleşik usullerde kullanmıştır. Konuları bakımından yoğun olarak adalet, Allah aşkı, ayrılık, doğa, dostluk, gurbet, hasret, hastalık, kahramanlık, keder, nasihat, ölüm ve sevgi e, gibi konulara da eserlerde yer vermiştir. Eserlerinde yer vermiştir. Yer yer tambura sazını kullanmış olsa da ekseriyetle divan sazını tercih etmiştir. Diyapazon karar sesine göre en fazla fa diyez, fa ve sol seslerinde eserler seslendirmiştir. Albümleri incelendiğinde tek başına çalıp söylediği gibi kendisinin dışında ikinci bir bağlama, kaval, mey, keman ve elektrikli bağlama gibi sazlara da yer vermiş. Ayrıca rüzgar, at koşması gibi çeşitli efektler ve tiyatro şeklinde çeşitli canlandırmalara da yer vermiştir. Aşık Reyhani şiirlerinde sanat, müzik, saz, sazende, perde, düzen, yay, name, güfte, beste, bozlak, tel, kopuz, kaval, borazan, keman, zurna, gitar, caz, halk müziği, Türk müziği, pop müziği ve arabesk müzik gibi çeşitli müzik terimleri kullanmıştır. Ancak Reyhani müzik ve sanat temalı şiir yazmamış, yukarıdaki müzik terimlerine sosyal içerikli şiirleri içerisinde yer vermiştir. Aşık Reyhani'nin eserleri çeşitli Türk halk müziği sanatçılarından da e, tarafından da e, icra edilmekte ve albümlerinde yer verilmektedir. Toparlayacak olursak, Aşık Reyhani albümlerinde Maya ve Divan gibi e, Türk halk müziği uzun hava türlerine benzerlik gösteren uzun havalar, Sümmani ve Köroğlu gibi çeşitli ezgi kalıplarında kırık havalar seslendirilmiş. Aşık müziğinde sıkça kullanılmayan ama çeşitli icracılar tarafından ülkemizin muhtelif yörelerinde icra edilen çeşitli çalgılara albümlerinde yer vermiş, e, yer vermiştir. Bu durum Aşık Yaşar Reyhani'nin yaşadığı coğrafyanın müzik kültürüne olan hakimiyetinin dışında farklı yörelere ait müzik kültürleriyle etkileşim halinde olduğunu da ortaya koymaktadır. Öte yandan albümlerinde kullandığı çeşitli efektler ve düzenlemelerle yaşadığı dönemdeki teknolojik imkanlardan faydalanmış, daima yeniliklere açık olmuştur. Türk kültürü içerisinde sözlü gelenek kültürünün sürekliliğini şüphesiz aşıklık geleneği sağlamıştır. Şiirleri ve hikayeleriyle bu sözlü kültür geleneğini temsil ve muhafaza eden ise aşıklardır. Bunun dışında icra ettikleri müzikleriyle de Türk müzik kültürünü günümüze kadar ulaştırmada önemli bir rol oynamışlardır.
Aşık Reyhani, aşıklık geleneği içerisinde edebi ve çalışmada bahsedilen müzikal yönleriyle ve de Türk kültür ve değerlerine yönelik görüşleriyle insanlar üzerinde kalıcı izler bırakmış, usta bir aşık olarak gönüllerde taht kurmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için şükranlarımı sunuyor ve sağlıklı günler diliyorum.